Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Can. Bugün sizlerle birlikte Unedio testlerini çözeceğiz. Testler buldum ve şimdi hemen giriş yapmışken bir de duyuru falan olsun. Arkadaşlar kameramı değiştireceğim yani. Kameram kötü aslında. Benim bir kamera almıştım. O bozuldu. Ve kaldık bilgisayarın kamerasını. O da iyi çekmiyor. Yani değiştireceğim. Ya yeni bir kamera alırım ya da telefonumun kamerasını kullanırım. Çoğu YouTuber öyle kullanıyor. Yani telefonun kamerasını. Ben webcam ya da telefon kamerasını kullanacağım. Bunu da söyleyeyim. Yani görüntü değişecek yani direkt. Onu da söyleyeyim. Ve hemen işte audio testlerine geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk testimiz senin ruhun Türkiye'nin hangi şehrine ait? Ben arkadaşlar Kilis Gaziantep'liyim. Bakalım hangisi çıkacak. Ya buraları okumuyorum. Cinsiyeti soruyor. Kadın, erkek ne fark eder? Erkek diyelim. Aç acına teste başlamayalım. Hadi bir yemek seç. Döner, mantı, hamsi kuşu, köfte, etli ekmek, çiğ börek, İskender, ıslak hamburger, mumbar. Mumbarın ne olduğunu baktım resimden biraz yani demeyelim de İskender diyelim. Boş zamanlarda sen ne yapıyorsun diyor. Kendimi mangal canım sıkılır. Kendimi doğaya vururum. Mangal tabii ki de. Arkadaşlarla vakit geçiririm. Boş zaman derken boş zamanlarımda ders da çalışırım. Benim her anım boş. Ailemle vakit geçiririm. Yatar uyurum boş. Arkadaşlarımla vakit geçiririm. Canım da sıkılıyor da arkadaşlarımla vakit geçiririm. Hangi takımlı olduğunu öğrenmek istiyoruz. Bir de diğer takım tutmuyorum. Takım tutmuyorum. Diğer Bursaspor, Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaraylıyım. Hangi müzik türü sana daha çok hitap ediyor? Jake. Tekno, Fuz, Karadeniz müzikleri, rock and roll, rap, pop, arabesk, arabada dinlemelik şeyler işte. Moduma göre, türkü moduma göre. Bazen türkü dinleyesim ama popla moduma göre arasında kaldım. Moduma göre dinliyorum ya.
Senin en büyük düşmanın hangi şehir? Samsun, Mersin, Manisa. Düşmanlığa karşı kimse benim düşmanım olamaz. Hangisi? Aşağıda var mı? Yok. Aa, var. Sivas, İstanbul, Eskişehir. Ne bileyim ben. Düşmanlığa karşıyım. Ya şehir arasında düşmanlık olmaz. Ben tercih etmiyorum. Biraz da hastayım arkadaşlar. Facebook'ta dur ne oluyor? Biraz Facebook'ta yapmaktan en zevk aldığın şey nedir? Yer bildirimi yapmak, ailemle konuşmak, bir arkadaşlığından çıkarmak, arkadaşlarla muhabbet, fotoğraf almak, trollük yapmak, arkadaşlarla muhabbet etmeyi seçiyorum. Bir şeyler yazmak, eski servis, güzel kadın var. Onları el hareketi çekiyor zannettim. Giyim tarzın nasıl? Gösterişli, sıra dışı, doğal, pratik, salaş, gündelik, savaş, klasik, rahat, rahat. <laughs> Rahat. Bana hangisi rahat oluyorsa onu giyerim. Senin için ideal sevgili de olmazsa olmaz özellik desen. Esprili olmalı. Güzel, yakışıklı olmalı, başarılı olması, tutkulu olması, çılgın olması, sadık olması, nazik olması. Şimdi yukarıdakilerini ya of, bu yukarıdakilerini eleyelim. Güzel, yakışıklı olması, başarılı olması, çılgın olması, sadık olması, başarılı olması. Hüzün içeren hareketli bir şarkı seç. Yanıyorum. Haydi. Hayatı tesbih yapmışım. Bu neşe veriyor ama bana. Helal ettim. Helal etmeyeyim.
Terkine beni dine. Cemaate hakkı helal etmeyem. Edenin
Ve güne karşı telli yeter ki onursuz olmasın aşk. Anlıyor musun değil mi? Ne ki? <clears throat> Bazılarını biliyorum da. Hayatı tesbih yapmışım. Bu bana neşe veriyor. Hüzün yanıyorum. Haydi. Anlıyor musun değil mi? Anlıyor musun değil mi? Şarkıyı bilmiyorum ama. Bu en son olarak bir kedi seç.
Uf, şu kedi direkt. Orhan. İstanbul çıktı. Woo. Abi ben İstanbul'da doğdum ama. Senin ruhun dünyanın hem en çirkin hem de en güzel ama en çok da en acayip yer olan İstanbul'a aitim. Devamını okumadım. Allah, değiştirelim bazı şeyleri bakalım. Kedi değiştirme ya. Dur, sadık olması yapsak. Go to Antalya, fuck it. İstanbul çıktık ama hemen diğer testimize geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Beyninin hangi tarafını daha çok kullanıyorsun? <coughs> Not, testi çözdükten sonra karşınıza çıkan sonuç ekranında hangi taraf yüzde olarak daha baskın sonu yanında yazan sıfatlara yeni karakter. Sizce bu dansçı ne tarafa dönüyor? Şu tarafa. Nasıl yani? Böyle. Yok, böyle. Böyle dönüyor. Aha, değişiyor. Dur. Bekle, anlamadım. Ha. <coughs> Böyle dönüyor ya. Böyle dönüyor. Hangi şekil sizi daha çok ilginizi çekti? Bu. <coughs> Uf, gitti. Şu şekli hangi da... Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekle hangisi daha çok benziyor? Şu. Hangi şekil arkadaşlarınızla olan ilişkisi daha iyi anlatıyor? Bu. Tek elinizi kafanıza koyun dersek bunu yapmak için hangi elinizi... Ha, tek eli. Şu. Sağ. <coughs> Öleceğim. Sağ. Sağ o zaman size sol gibi gözüküyordur. Sağı koyarım. <coughs> Bu. Sağ. Dur.
Daha çok hangi sağ? Sağ. Bunda da sağ. Hayır, sol. Sol, sola çıkalım. Sıradaki soruda kelimeyi değil hangi değil rengi seçeceksiniz. Hangi sarı? Kırmızı. Pembe. Ha, yanlış seçtim. Düzenli lisans becerisi, stratejik, akıllı. <coughs> Ölüyorum. Düzenliyim. Lisans becerisi, stratejik, akıllıcı, mantıklı, ayrıntıcı. %51'e yakın ya, düzensiz, görsel zeka, yaratıcı. Bunun en çoğu da düzensiz kaplıdır. Sezgisel, meraklı. Arkadaşlar bugün testi de çözdük yani. Bu çıktı. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar da sesim bayağı gitti. <coughs> Oh. Tamam geç. Yani bugünlük de bu kadar, video bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın daha çok böyle videolar gelmesi için. Yani ve like atmayı unutmayın. Yorumda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve bye bye.
Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san.